Şimdi konuğumuz var. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi ve Türk Enerji Birliği Başkanı Profesör Doktor Mustafa İlbaş bizlerle birlikte. Sayın İlbaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Kaan Bey. Merhabalar.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi Bulgaristan'ın Enerji Bakanı Vekili Hristov, Bulgargaz ve BOTAŞ arasındaki görüşmelerin hızlı ilerlediğini ve bu yıl bir anlaşmaya varılmasını umduğunu söyledi. Şunu diyebilir miyiz? Yani yanlış bir şey mi söylemiş oluruz şunu dersek eğer? Türkiye artık gazda merkez ülke oluyor. Bunu diyebilir miyiz?
Türkiye gazda merkez ülke olma yolunda hızla ilerliyor dememiz belki daha doğru olabilir. Bulgaristan'la ilgili bir değerlendirme yapmak isterim. Kısaca belki de bilgi vermek gerekir. Aslında 2 hafta öncesinde Bulgaristan Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi ve Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte heyetler arası toplantılar yapıldı. O toplantıda Enerji Bakanı da vardı. Aslında oralarda şekillenen bir anlaşma Bulgaristan'la yapılan ve arkasından Enerji Bakanı'nın vekilinin gelmesiyle birlikte Bulgargaz ve BOTAŞ arasındaki detaylı çalışmalarla aslında şu anda şekillenme yolunda hızla ilerliyor. Zannediyorum bu konuda bir anlaşmaya varılacak ya da varıldı. Yılda 1 milyar metreküp doğalgaz Bulgaristan'a Türkiye'den gidecek. Aslında bu çok önemli çünkü Türkiye doğalgaz ithalatçısı bir ülke ama şimdi aynı zamanda ihracatçı bir ülke konumuna da geçmeye başlamış oluyor. Bu sevindirici bir durum. Tabii ki Bulgaristan küçük, çok büyük bir ülke değil. 6.8 milyon nüfusu olan, işte 3,5 milyar metreküp yılda doğalgaz kullanıyor ki Türkiye'nin 55 milyar kullandığını düşünürsek yaklaşık 13'te 1 filana tekabül ediyor. Buradan yani günde 10 milyon metreküp doğalgaz ortalama kullanan Bulgaristan aslında günlük 3 milyon metreküpünü Türkiye'den almayı hedefliyor. Şimdi bu buradan da almayı istediği doğalgazı da LNG üzerinden almak istiyor. Yani sıvılaştırılmış doğalgaz terminallerimizden temin etmek istiyor. Bundan sebep de şudur. Aslında LNG dışarıdan, başka ülkelerden, tabii Türkiye olarak biz de alıyoruz. Bulgaristan'ın da bir takım bağlantıları var. Türkiye'nin Marmara'da, Marmara Ereğlisi'nde biliyorsunuz bir LNG terminali var. Orada 37 milyon metreküp günde doğalgaz üretim kapasitesi söz konusu, gazlaştırma söz konusu. Yine Saros Körfezi'nde aslında planlanan ve bitmek üzere olan bir yine bir FSRU dediğimiz, yani yüzer sıvılaştırılmış doğalgaz depolama ve yeniden gazlaştırma ünitesi yapıyoruz. Orada bittiği zaman aslında bunlara hedefleyen bir anlaşma diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla burası da nereden baksanız günde 20 ile 30 milyon metreküp arasında bir gaz üretimi olacak. Bunlar birlikte düşündüğümüz zaman Bulgaristan'ın ihtiyacını karşılamamızda hiçbir sıkıntı gözükmüyor.
Tabii bunun detayları ticari sır da olabilir, iki ülke arasındaki görüşmeler. Ama burada tabii ki Türkiye hızla doğalgaz üssü olma yolunda, enerji merkezi olma yolunda ilerlediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Avrupa'da giden bir takım uluslararası boru hatlarımız, işte Türk Akım gibi, TANAP gibi hatlarımız söz konusu. Aslında toplamda 7 uluslararası boru hattı var. 4 adet LNG terminali olan bir ülkeyiz. Bunların 2 tanesi karada, 2 tanesi denizde ve şimdi üçüncüsünü de işte Saros Körfezi'nde yapıyoruz. Orada Kaan Bey manidar bir durum var. Yunanistan'da Dedeağaç'ta böyle bir girişimde bulundu. Hatta Yunanistan'da Bulgaristan'a buradan doğalgaz vermeyi planlıyor. Yani orada da Yunanistan'ın bir telaş içerisinde olduğunu, Türkiye ile gizli açık bir rekabete girmeye çalıştığını da görebiliyoruz. Ama Türkiye'nin tabii şu anda çok büyük avantajları var. İşte özellikle Türk dünyasından gelen doğalgaz, başta TANAP'tan geliyor biliyorsunuz. Şimdi daha sonra Türkmen gazı ile ilgili bir takım olumlu gelişmeler bizleri heyecanlandırmıştır.
Her şeyden önce sözünüzü kesiyorum Mustafa Bey, çok özür diliyorum ama Türkiye aynı zamanda enerjide boru hatlarının da geçiş ülkesi.
Buyurun.
Yani bugüne kadar ülkeler karşılıklı alım anlaşmaları imzalıyordu ama hem sizin açıklamalarınızdan hem de takip ettiğimiz haberlerden de şu çıkarımı yapıyorum ben.
Tabii.
Sanki bundan sonra Türkiye üretici ülkelerden aldığı gazı üçüncü ülkelere satacak gibi anlıyorum. Yani Putin'in de bu anlama gelen sözleri vardı.
Evet.
Nasıl olacak bu?
Tabii. Şimdi zaten daha önceki boru gaz anlaşmalarında, tabii LNG'de bu zaten mümkün ama boru gaz anlaşmalarında üçüncü ülkelere satma hakkı bulunmuyordu. Özellikle Rusya ve İran Türkiye için doğal gaz verirken üçüncü ülkelere satış hakkımız yoktu. Sadece biz kendi ihtiyaçlarımızda kullanabiliyorduk. Ama Azerbaycan gazında bu bildiğimiz kadarıyla mümkündü. Fakat şimdi işte bu anlaşmalar üçüncü ülkelere satma hakkını da Türkiye'ye getirecek ve bundan sonra aldığımız doğalgazı üçüncü ülkelere de satma hakkına sahip olacağız. Zaten yılda 12 milyar metreküpe yakın LNG de alıyoruz ve bunları işleme kapasitemiz var. Yani 12 milyar metreküp önemli bir rakam. Şimdi bunu LNG olarak aldığımız için bunları da komşu ülkelere vermek gibi bir yola girmiş bulunuyoruz. Bulgaristan'la anlaşma da bunu gösteriyor. Dolayısıyla bunu da yaptığımızda zaten Türkiye'nin özellikle Trakya bölgesinde aslında Türkiye'nin bir girişimi daha var. O da şudur, yani İstanbul'da EPİAŞ dediğimiz enerji piyasası işletme AŞ kurulmuştu 2018 yılında ve bunun bünyesinde doğalgazla ilgili de bir borsa var. Burada zaten bir fiyatlama yapılıyor. Aslında bölgedeki de tek fiyatlama yapılan yer burası. Ama Avrupa Birliği biliyorsunuz, Avrupa Hollanda'da TTF'de fiyatlama yapıyor doğalgazı. Şimdi Türkiye'de işte Putin'in açıklamasını böyle değerlendirmek gerekir.
Türkiye hem fiziki anlamda doğalgazı toplayan ve dağıtan bir merkez ama aynı zamanda da sadece Hollanda gibi değil, aynı zamanda fiyatların da belirlendiği sanal anlamda belirlenebileceği gerekirse bir borsa, bir piyasa olma yolunda ilerliyor. Bu da tabii Türkiye'nin enerji merkezi ve doğalgaz üssü olması yolunda hızla ilerlediğinin de bir göstergesi. Yani en kısa sürede önümüzdeki yıllarda bu zaten gerçekleşecek. Dolayısıyla burada fiyatlama yapılması mümkün. İşte bu EPH aslında 2018'de kuruldu ve şimdi bunun altyapısı gibi düşünebiliriz. Bu açıklamayı işte bu EPH'ı daha da geliştirerek ve bunu uluslararası bir platforma taşıyarak Türkiye'de doğalgaz fiyatlarının da belirlendiği bir ülke olma durumuna gidiyoruz. Ama önemli olan da kaynak çeşitliliğini biz artırmaya devam ediyoruz. Yani Türkmen gazının muhakkak Türkiye'ye gelmesi gerekir. Kaldı ki Bulgaristan da zaten bunun için yapıyor. Yunanistan'dan temin ettiği doğalgaza paralel olarak Rusya'dan doğalgazını azalttı. Tamamen kesmek istiyor. Şimdi Türkiye'yi de buraya katarak kaynak çeşitliliği yapmaya çalışıyor. Kendi açısından bir enerji arz güvenliğine gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla gelişmeleri çok olumlu değerlendiriyorum ve inşallah önümüzdeki yıllar içerisinde bu sonuçları da göreceğiz diye, görebileceğiz diye tahmin ettiğimi söylemek isterim Kaan Bey.
Sayın İlbaş, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.